Yıl 1965, yer Vatikan. Papa 6. Paul 3. bin yılın hedefini şöyle belirlemişti. Asya Hristiyanlaştırılacaktır. Aynı yıl Vatikan'da bir belge yayınlandı. Dinler arası diyalog kavramı ortaya atıldı. O güne kadar dışlanmış olan İslam'a Vatikan kapıları açılacaktı. Birçok diyalog komisyonu, araştırma merkezleri, medya kuruluşları faaliyete geçecek, Müslüman gençler hedef seçilecekti. Küresel şirketlerin en zengini Vatikan, dünyanın tüm Müslüman ülkelerinde sürdürdüğü misyonerlik faaliyetlerine hız verecekti. Eğitim bursları, yardım dernekleri, sevgi kolejleri kurarak diyalog için çok adımlar atacaktı. Misyonerlik, dinler arası diyalog adıyla yeni bir nefes kazanmıştı. Uzun zamandır birbiriyle çatışan Hristiyan mezhepleri İslam'a karşı tek cephede buluşma kararı aldı. Ve hoşgörü maskesini üzerine taktılar, bir anda diyalogcu oldular. Soğuk Savaş'ın ilk yıllarında Amerikan Dışişleri Bakanı Dulles çok manidar bir açıklama yapmıştı. Din ve siyaset birbirinden ayrılamazdı. Dünya meselelerini halletme konusunda seçecekleri yol dini görüş olacaktı. Amerikan evangelistleri ve Katolikler zaman zaman işbirliği içinde hedef ülkeleri dinle aldatarak yönlendirmeye çalıştılar. Demokrasi projesi içinde dinin siyasi amaçlar adına kullanımı önemli bir yer kaplamıştı. Ülkelere barış gönüllüleri adı altında gönderilen kişilerin çoğu dini eğitim almışlardı. Gittikleri yerlerde okullar yapıyor, yerel halkla bütünleşiyorlardı. Çirkin Amerikalı imajını düzeltmek için uğraşırken bir yandan bölge hakkında tüm bilgileri toplayıp rapor ediyorlardı. İşte Tanzanya'nın küçük bir köyünde görevli barış gönüllüsünün sözleri.
Really set up from what I've heard, so I'm really pumped about that. Let's see, I'll be working with, they want to do youth empowerment, beekeeping, fruit trees, agriculture, and I think some English teaching. I'm not really sure. That's just what they said. It doesn't really mean that's what I'll be doing.
Onun işi yerel işbirlikçiler bulmak ve çarkın içine sokmaktı. Bu Batı'nın yüzlerce yıldır yaptığı misyonerlik saha çalışması.
Bir başka faaliyet alanı hedef ülkelerde dini ve etnik liderlerle ilişki kurmaktı. Bazen hedef ülkelerden de Vatikan'a öneriler giderdi. Papa'ya birinci mektup Said Nursi, yıl 1950. 1950'de Said Nursi, Türkiye'den Papa'ya ilk mektubu yazan ve ittifak isteyen isimdi.
Çağın dinsizlik ceryanı Hristiyanlarla bir araya gelmeyi gerektirmektedir.
Türkiye ekonomik, siyasi ve kültürel olarak Amerikan kuşatmasına alınırken Nursi Papa'ya diyalog arzusunu iletmişti. O dönemde Vatikan bu mektubu bir kuru teşekkürle karşıladı ama 60 yıl sonra bu ve benzer müracaatların değeri anlaşıldı. 2009 Aralık ayında Dünya Dinler Parlamentosu Avustralya'da toplandı ve Said Nursi konu başlığıydı. Uzmanlar Said Nursi'nin zamanın papasına işbirliği teklifinin öneminden söz ettiler ve bunu ilk diyalog girişimi olarak kaydettiler. Papa'ya ikinci mektup Fethullah Gülen, yıl 1998. Papa'ya Türkiye'den ikinci mektup 48 yıl sonra gidecekti. Bu mektup Fethullah Gülen imzalıydı. 9 Şubat 1998'de yazılmıştı. Rabbin aciz kulu Fethullah Gülen olarak imzalanmıştı. Konunun uzmanları Hristiyanlıkta Rab kelimesinin İsa Mesih için kullanıldığına dikkat çektiler. Mektuptan bir bölüm aktaralım.
İslam yanlış anlaşılan bir din olmuştu ve bunda en çok suçlanacak olan Müslümanlardır. Uygun bir yerdeki vakitli bir gayret bu yanlış anlamanın azalmasına katkı sağlayabilir. Müslüman dünyası İslam'ın yanlış algılanmasını silip atacak bir diyalog imkanını bağrına basacaktır.
Ve mektubun sonunda Gülen Papa'ya tekliflerini sunacaktır.
Hristiyanlığın 3. bin yılına girişi münasebetiyle yapılacak kutlamalar vesilesiyle Antakya, Tarsus, Efes ve Kudüs gibi kutsal yerlere müşterek ziyaretleri içeren pek çok etkinlik önermek istiyoruz. Anadolu halkı size misafirperverliğini göstermeyi ve şevkle selamlamayı hararetle beklemektedir.
Bu mektuptan bir yıl sonra 3. bin yıl arifesinde Papa II. Jean Paul Vatikan'ın Noel mesajını dünyaya iletti. Diyalogtan kastettiği bakın neydi?
1. bin yılda Avrupa Hristiyanlaştırıldı. 2. bin yılda Amerika ve Afrika Hristiyanlaştırıldı. 3. bin yıldaysa Asya'nın Hristiyanlaştırılma zamanı.
Papa'ya üçüncü mektup, Abdullah Öcalan. Papa'ya giden bir mektup daha var. Kişisel yardım çağrısı içeriyor. Bu da Abdullah Öcalan tarafından Vatikan'a yollanıyor. Öcalan Papa II. Jean Paul'e şöyle yalvarıyor.
Suriye'deki rejim sadece Kürtleri değil, Ermenileri, Süryanileri, Rumları da imha etmiştir. Ben Kürdistan topraklarında yaşayan Hristiyan azınlıkları da Türk vahşetinden korumak için uğraşıyorum. Beni bu savaşta yalnız bırakmayın.
Nasıl ittifaklar iyice belirgin değil mi? Bu mektuptan sonra Papalık Doğu Kiliseleri Birliği Vatikan'ın PKK'yı desteklediğini açıklamıştır. 2008'de benzer bir ses Napoli'deki dinler arası diyalog toplantısında yükselmiştir. Kardinal Martino'nun sözleri şöyledir.
Türkiye, Suriye, İran ve Irak arasına dağılmış olan Kürt halkına kendilerini ifade etme imkanı tanınmalıdır.
Yani karşımızda tümüyle ittifak etmiş bir haçlı kadro vardır. Ve tüm girişimleri küresel siyasetin bir parçasıdır. Nasıl ki Dünya Bankası elinde sopa, ulus devletleri borç, işsizlik, yoksulluk denizine sürüklüyor, tek hakim güce bağlı devletçikler yaratmak için uğraşıyorsa, din konusunda da aynı faaliyet yapılmaktadır. Küresel bir din olmalıdır. Hak ve adalet kavramlarıyla dünyaya bakan bir İslam anlayışına yer yoktur. Bir yanda diyalog, bir yanda savaşlarla, yani yumuşak ve sert gücün karışımıyla İslam'la savaşılmalıdır. Çünkü ruhban sınıfı bile olmayan bu din ele avuca sığmamaktadır. Vatikan bu adımı ilk atan küresel merkezdir. Aslında dünyanın en zengin şirketidir. Küresel bankerlerle, silah ve enerji sektörüyle, medya devlerine kadar küresel aktörlerle el eledir. Kilise örgütüyle cemaatleri dünyanın en geniş istihbarat ağıyla hükümetleri kontrolde tutmakta, çeşitli ülkelerde darbeler gerçekleştirilmesi için aktif rol oynamaktadır.